Tahsin buna çok yüz veriyor. Daha dün geldik İstanbul'dan, yine pır. Erkenden gitmenin ne anlamı var? Hiçbir şey anlamıyorum. Bakkala gider gibi İstanbul'a gidip geliyor.
Pek güzel olmuş ama. Gelinlik çok yakışmış.
Bak ben ne diyorum, o ne diyor.
Tamam tamam.
Dünden beri vır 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 pıs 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 konuştular. Fikret Hanım sabah pır.
Tahsin ne diyor?
Aman o bir şey söyler mi Allah aşkına, bilmiyor musun?
Bir sıkıntıları var besbelli.
Acaba gerçekten hasta mı bu?
Kim?
Fikret, Fikret. Geçen gün çocuklar üzüldü diye, yoksa gerçeği bana da mı söylemiyorlar?
Allah korusun. Aklına kötü kötü şeyler getirme.
Bana bak. Gelinliği de apar topar o yüzden mi giydirdi ha? Aklında kalmasın diye. Ah benim evladım, ah canım. Ne kötü talihi varmış. Yine buldum arazlıyı, görüyor musun?
Tövbe de tövbe.
Tövbe tövbe.
Tamam, tamam bakarım.
Borulara da bir bak usta. Bahçeden geçiyor.
Bakacak tabii, bakacak. Aa, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Hala banyonun derdindeyim. Ahmet Bey nihayet bir usta getirdi.
Öyle mi? Kolay gelsin.
Teşekkürler. Hadi gel usta.
Alo?
Nehir, Cevriye halam ben.
Efendim hala.
Neler oluyor kızım?
Ne gibi?
Hayriye Hanım yanında mı yoksa? Konuşamıyorsan sonra arayayım.
Konuşamayacağım, evet. Sinirlerim çok bozuk.
Aa, ne oldu? Nehir ağlıyor.
Bırak Allah aşkına. Bilmiyormuş gibi konuşma.
Vallahi bilmiyorum Nehir. Ne var kızım?
Canım sıkkın. Kusura bakma, konuşamayacağım şimdi. Kapatıyorum.
Aa, kapattı.
Kim bilir Sedef'le ilgili neler söyledi. Bana tavır yapıyorlar. Bıktım artık vallahi. Bıktım.
Bu da biliyor. Bana söylemiyor bak.
Tahsin'i bir daha ara.
Aman o konuşuyor sanki. Hay Allah. Fikret'le ilgili kesin. Hay Allah.
Hadi üzme kendini. Allah şifasını versin inşallah.
Amin amin.
Gel sen, giderim ben. Hadi.
Güle güle. Reyhan'a selam söyle.
Baş üstüne. <laughs>
Anne. Biz geldik.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Fikret Hanım. Cevriye Hanım.
Memnun oldum efendim.
Biz de efendim, biz de. Ee, buyurun oturun bakalım efendim.
Allah'ım sen koru. Anasına babasına, Tahsin'e. Şu çoluğa çocuğa bağışla ya Rabbi.